Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya Sandığıma hoş geldiniz. Böyle ortası boş yazmam var. Bu yazmama birkaç tane model yapmıştım. Yine bugün de bir tane daha model göstereceğim size. Yazmam Reyyan marka. Biliyorsunuz ki desenli yazmalarda kod söylemiyorum. Çünkü ben bu yazmaları toplu bir şekilde alıyorum. Muhtemelen kodunu söylesem de siz bulamazsınız. Çünkü desenli yazmalarda yazmalar üretildiği gibi çok kısa bir sürede tüketiliyor. Düz renklerde elimden geldiğince kod söylüyorum ama desenlerde ne ben bunların kodlarını takip edebilirim ne de siz aradığınızda kolaylıkla bulabilirsiniz. Bulamazsınız yani. Ne diyecektim? Kullandığım ipleri söyleyeceğim. Reyyan olduğunu söyledim. Ortası boş bir yazma. Şöyle iplerimi göstereyim size. Model amaçlı çalışacağım için iplerin renk uyumuna ya da böyle ton uyumuna diyeyim daha doğrusu çok dikkat etmiyorum. Çünkü model göstereceğim. Düz renklerde olsa istediğimiz rengi kullanırdık. Ama bunlar da elimde olan renkleri kullanıyorum. Hemen söyleyeyim numaralarını. Şöyle 42 numara bir sarı tonu var. Kenarlarını ve çimenini yapacağım. 362 numara var. 144. Bunu her yazmamda <laughs> mutlaka bir kere kullanıyorum diyebilirim. Hem desenlerde hem de düzlerde çok giden bir renk. 144 karamel bu. Bir de böyle leylak ipim var. Şu turuncu renge uyduğu için bunu da aldım. Bu dört rengimi kullanacağım. Bunun haricinde daha başka malzemelerim olacak. Hemen göstereyim size. Şöyle minik halkalar kullanacağım. Bu kırmızı paket şöyle bir mavi bir kırmızı paket var. Maviler orta boy, kırmızılar küçük boy. Bunda kırmızı paketi kullanacağım arkadaşlar. Tığım var 21 numara. 20, 21, 22 numara kullanabilirsiniz. 21 orta. Yeni başlayanlarda, sürekli oya yapanlar da kullanabilir. Bana rahat geldiği için uzun zamandır 21 numarayı kullanıyorum. Tığlamam 2 zincirle. Tığlama için YouTube'un arama çubuğuna oya sandığım tığlama yazarsanız benim bu işlemi nasıl yaptığımı öğrenirsiniz. Ayrıca kanalıma abone değilseniz de videonun hemen altından abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini aktif hale getirdiğinizde de yüklediğim videolardan anında haber alırsınız. Evet, bunu da söylemiş olayım. Ayrıca arkadaşlar videonuzda altyazı varsa, yani benim konuştuklarım şurada size yazı olarak görünüyorsa sağ üst köşede CC yazan bir yer var. Oraya tıklayarak altyazıyı kapatabilirsiniz. Bir de Görüntü kalitesinde net olmama durumu ya da böyle anlaşılmazlık yaşarsanız yine sağ üst köşede 3 nokta var şurada. Şurada bakın. Oraya tıklayıp oradan kaliteyi seçip kaliteden videoyu 1080'e getirebilirsiniz. Ben elimden geldiğince sizler için yakın çekim ve detaylı anlatım yapmaya özen gösteriyorum. Siz de bu minik detayları bildiğiniz takdirde videoyu net bir şekilde anlayabilirsiniz. Evet, şimdi ipimi tığıma sabitledim ve halkamın içinden geçiriyorum. Oyama başladım. 1, 2, 3, 4, 6 tane zincir çektim. Bir defa doladım, yuvama girdim. Önce bir, sonra 2, sonra 2 tığımdan çıkardım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa doladım. Yuvama girdim. 3 seferde çıkardım. 3 zincir çektim. Bir defa doladım. Halkama giriyorum. Üçlü bir trabzan yapıyorum. 3 zincir, bir defa doluyorum. Üçlü bir trabzan yapıyorum. Bakın şimdi 1, 2, 3, 4 tane yuva yaptım. 3 zincir çektim, girdim. Şu ipi de ben içine saklayacağım. 5. yuvam. 3 zincir çektim. 6. yuvam. 3 zincir çektim. 7. yuvam. 8. yuvam. 9. yuvam. 3 zincir çektim. 3 tane üçlü bir trabzan yaptım. Bu da benim 10. yuvam. Bakın böyle 10 tane yuva yaptım. Şöyle bir zincir çekip kesiyorum. Hemen şu ipimi yakacağım. Evet, bakın böyle bir şey yaptık. Şimdi bunun tersinden doğru şöyle bir ipimi tığıma sabitleyeyim.
Tersinden değil düzünden doğru. Çünkü bir tur daha üstüne gideceğiz. Düzünden doğru. Başladığımız yerden doğru yani. Düşünüyorum. Yok hayır. Tersinden doğru. Bir ters gideceğiz. Sonra düz gideceğiz. İki taraf önde olacak. Evet, tersinden doğru arkadaşlar. Yani şu ipi yaktığımız yerden doğru. Bir dakika. Bir defa doladım bakın. Trabzan yaparak başlayacağız. Önce bir, sonra iki tığımdan çıkardım. İki tane ilmek kaldı. Bir defa doladım. Yine aynı yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra iki tığımdan çıkardım. Sonra da tığımda kalan 3 ilmeği birden çıkardım bakın. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradaki yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra iki tığımdan çıkardım. Doladım. Aynı yere giriyorum. Önce bir kez, sonra iki tığımdan çıkardım. Sonra da tığımda kalan üçünü birden çıkardım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradakine giriyorum. Önce bir, sonra iki tığımdan çıkardım. Bir defa doladım. Önce bir, sonra iki tığımdan çıkardım. Kalan 3 taneyi de birden çıkardım. 3 zincir çektim. Bir defa dolayıp sıradakine geçiyorum. Bakın böyle. Sıra sonuna kadar bütün yuvalarımıza bu şekilde gireceğiz. Arada 3 zincir. Son kalan 3 taneyi de birlikte topluyorum. Araya 3 zincir. Yapımı çok kolay. Sadece böyle ip koparmak sizi zorlayabilir. Yani böyle ip koparmayı sevmeyenler hoşlanmayabilir bu modelden. Bence bu tarz modellerin şöyle bir avantajı var. Yazmaya eklerken hemen ekleyip geçiyorsunuz. Yani çimeni yaparken üstünün oyasını da tıkır tıkır ekliyorsunuz arkadaşlar. Yani yazma elinizde çok daha az sürede duruyor. Çünkü motiflerini önceden hazırlamış oluyorsunuz. Benim mesela şöyle bir korkum var. Yazmayı oyalarken yazmanın üstüne bir şey dökülür, çocuk elini sürer falan diye korkuyorum açıkçası. Olabilir de.
Ama böyle motifleri önceden hazır olan yazmaları düşünsenize, oyasını yaparken, alt çimenini yaparken motifleri de tıkır tıkır takıyorsunuz. Tek seferde yazma elinizden çıkıyor. Ben böyle motifli modelleri o yüzden daha çok seviyorum açıkçası. Yazmanın kirlenme ya da başına bir şey <laughs> gelme olasılığı en aza indirgeniyor diyebilirim. Evet, şimdi bakın sonuncuya geldim. Evet, bakın sonuncuda da aynı işlemi yaptım. Şimdi bir zincir çekip çeviriyorum. Ön yüze geldik. Bir sık iğnesiyle buraya girdim. Şöyle iki zincir çektim, bir defa doladım. İkinci trabzanımı yaptım. Bir defa dolayıp 3 seferde çıkarıyorum bakın. Üçüncü trabzan, bir defa doladım. 3 seferde çıkardım. Dördüncü trabzan. 2 zincir çekip yuvama kapatıyorum. Hemen yandaki yuvaya geçiyorum. Bu arada burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane yuva oldu. Bunu da belirtmek isterim. 1, 2 zincir, bir defa doladım. Üçlü bir trabzan yaptım. Baştaki zincirle beraber 2 tane oldular. Devam ediyorum. 3, 4, 5. de 3 zincir çekip kapatıyorum. Sıradakine geçiyorum. 2 ya da 3 zincir çekip kapatabilirsiniz. 2 zincir çektim, bir defa doladım. Devam ediyorum bakın, ikinci trabzan, üçüncü trabzan, 4, 5. de 3 zincir çekip kapatıyorum. 3 tane yaptım. Şimdi bir tane daha yapıyorum. 2 zincir, bir defa doladım. İkinci trabzan, en ortada bir şey göstereceğim. Üçüncü trabzan, dördüncü trabzan, hep aynı devam ediyor. 3 zincir çektim, kapattım. 5. trabzan. Şimdi en ortaya geldik. Biliyorsunuz 9'un yarısı 4,5. Yani 4 tane burada olacak, 4 tane burada olacak. Ortadaki de ortak olacak. Şimdi ortak olana bakın ne yapacağız. 2 zincir çektim, bir defa doladım. İkinci trabzan, üçüncü trabzan. Üçüncü trabzanın tepesine 4 zincir çekip aradan girip bakın kapatıyorum. Bir defa doluyorum. 4. trabzanımdan devam ediyorum. 5. trabzan içinde 3 zincir çekip kapatıyorum. Bakın buraya bir yuva yaptım. Sıradakine geçiyorum. Şimdi sıra sonuna kadar devam edeceğim. Buradakilerin aynısı. Evet bakın sıra sonuna geldiğimde 3 zincirimi çekip kapattım ve bir zincir çekip kesiyorum. Normal bir şekilde bitirdiğimi göstermek istedim size bakın. Şimdi bu ipini yakacağım ve şu en üst kısmı için tekrardan geliyorum. Evet, en üst kısım için ortada kullandığım sarı rengimi aldım. Şöyle tığıma sabitledim ve burada 4 zincir çekmiştik hatırlarsanız. Buradan bir girişimi yapıyorum ve 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yuvama girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Girdim, kapattım. Kaç tane oldu? 3 tane oldu. Devam ediyorum. 5 zincir. Girdim, kapattım. 4 oldu. 5 zincir girdim, kapattım. 5 oldu. Bir zincir çekip kesiyorum yine. İplerimi temizleyip geliyorum. Şimdi sırada yazmaya birleştirmesi var. Evet, motiflerim hazır. Şimdi bunları yazmaya nasıl ekleyeceğiz? Size bunu göstereceğim. Çok kolay olacak. Bu şekilde bakın hazırladım. Ütüledim bunları şimdi böyle size güzel görünsün diye. Ama yaptığım zaman ütülemem. Oya bittiğinde hepsini birden ütülerim. Şu an sadece böyle size güzel görünsünler diye ütüledim. Bildiğiniz şov yapıyorum yani. <laughs> Evet, şimdi ekleyeceğiz. Hemen başlamak istiyorum şöyle yazmamın bir kenarından. Evet, şöyle yazmamı da toplayayım ki arka taraf netlenmesin. Arkaya yazmayı serince yazmanın içindeki desenleri netliyor kamera. Evet, şimdi başlıyorum.
Şöyle ipimi tığıma sabitledim. Bir defa doladım. Şuradan bir tane ikili trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Trabzanımın etrafından dolandım, kapattım. Araya bir zincir, bir defa doladım. Sıradakine giriyorum. İkili bir trabzan. 1, 2, 3, 4 zincir aradan girdim, kapattım. Araya bir zincir. Tığlamanız çok sıkıysa o aradaki bir zinciri yapmanıza da gerek yok. Şöyle başlangıç olduğu için ben bir 6-7 tane yapmayı planlıyorum. 4 tane oldu. 4 zincir çekip aradan girip kapatıyorum. Bildiğiniz standart çimen. Bir tane daha yapayım, çok uzatmayayım. Evet, başlangıç olduğu için sayısının çok önemi yok. Evet, bakın ikili bir trabzan yaptım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim ve çevirdim şöyle. Bir tane içeride bırakıp yan tarafına kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim, çevirdim. Bir defa doladım. 3 seferde çıkardım. 2 defa doladım. Yine 2, 2, 2 çıkardım. 2 defa doladım. Önce 1, sonra 2, 2, 2 çıkardım. 1, 2, 3 defa doladım. Hepsini ikişer seferde çıkardım. Tekrardan 3 defa doladım. İlkini tek, sonrakileri çift şekilde görmüş olduğunuz gibi çıkardım. Şimdi burada bir zincir çektim. Bir tane motifimi alıyorum. Bakın burası ön yüzü, burası arka yüzü. Şöyle arka yüzünden doğru şu birleşim noktasından bakın. Şu birleşim noktasından battım.
Ya da şuradan mı dolansam acaba? Evet, buradan da dolanabilirim. Şöyle buradan kapattım. Yine bir zincir çektim ve buraya sık iğne yaparak aşağı iniyorum. Bakalım bir güzel durdu mu? Yani güzel. 1, 2, 3, 4, 5, 6 yeter. 7.'yi yuvama kapattım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Yine çevirdim şöyle bakın. Burada bu orta kısma batıyorum bakın. Şuraya. Halkamın içine. Battım, kapattım, çevirdim şöyle. Buradaki 6 zincire 6 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7.'yi yuvama kapattım. Bakın ne güzel birleştiriyoruz. Yani şurası çok güzel olmadı. Düzeltilebilir. Şurada ipi yaktığım kısım ilmeğimin içine girdiği için çirkin duruyor. Ben onu hemen bir düzelteyim. Evet, düzelttim. Neyse. Şimdi devam ediyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa doladım. 3 seferde çıkarıyorum tığımdan. 2 defa doladım. 2, 2, 2 alarak çıkardım. Tekrardan 2 defa doladım. Önce 1, sonra 2, 2, 2 çıkardım. 3 defa doladım. Hepsini ikişer seferde çıkarıyorum. Tekrardan 3 defa doladım. Önce bir, sonrakileri ikişer seferde tığımdan çıkarıp bir zincir çektim. Yine çeviriyorum ve şu kısımdan bakın dolanıp da ilmeğimi oluşturmuştum. Bakın dikkat ediyoruz. Yine bakın o ipi yaktığım kısım hemencik ilmeğimin içine giriveriyor. Ona böyle minicik dikkat ettiğimizde evet sabitledim. Bir zincir çekip çevirdim bakayım. Evet güzel. Buraya son trabzana 6 tane sık iğne yapmıştık. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7.'yi yuvaya kapatmıştık.
Fazlasıyla güzel oldu bence. Daha da iyisi olmaz. Aşağıdaki tığ trabzan tepesine de şöyle bir sabitleyelim. Bir zincir çekip bir defa dolayıp çimenlere devam edelim. Ne kadar çimen yapacağız? İnanın hiçbir fikrim yok. Şimdi ben böyle birkaç tane daha çimen yapıp diğer motifleri de ekleyip dönmek istiyorum. Çok çok güzel oldu gerçekten. Bu kadar güzel olacağını düşünmemiştim açıkçası. Diğerlerini de ekleyip arada kaç tane çimen yaptığımı videonun sonunda size söyleyeceğim. Böyle devam ediyorum. Anlamadığınız bir yer olursa ekleme kısmında başa alın, tekrar izleyin. Hepsinde, yani diğer çiçekleri eklerken de burada ne yaptıysam aynısını yapacağım. Evet, oyamı tamamladım arkadaşlar. 15 tane ara verdim. 15.'den döndüm. Aslında 18 tane yapılabilirdi. 15.'den döndüm derken şöyle bakın. Burada bitirdik ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 14. içeride kalıyor. 15.'ye tomurcuk yapmadan 10 zincir çekip dönüyoruz. 18 tane ya da 20 tane de yapabilirsiniz. Bu oya o kadar çimeni kabul eder diye düşünüyorum. Böyleydi. Güzel bence. Ben böyle motif birleştirmeli modelleri seviyorum. Dediğim gibi yazma elinizde daha az dolanıyor. Mesela şöyle düşünün. Bu oyayı başta gösterdiğim gibi motifini önden yapmadan yapacak olsanız şöyle bir yol izleyecektiniz. Yazmanızı bir tur tığladınız. Sonra şu yapraklı kısmı yapacaktınız. Sonrasında ortadaki sarı kısmı yapacaktınız. Sonrasında kahverengi kısmı, sonrasında tekrardan sarı kısmı. Yani dediğim gibi yazma elinizde daha çok duracaktı. O şekilde de yapabilirsiniz ama motifli yaptığınızda hemen çimeni yaparken motifleri de geçiriyorsunuz ve oya bitmiş oluyor. Ben şöyle düşünüyorum açıkçası. Mesela bir yere oturmaya giderken ya da dışarı çocuğu parka götürdüğünüzde falan hemen şunları şöyle 1-2 1-2 gittiğiniz yerlerde yapıp çoğaltacaksınız. Eve geldiğinizde akşam oturmasında da hemen tık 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 yazmaya takacaksınız. Yani yazma gezdirmek zorunda kalmayacaksınız. Sanki böyle devlet <laughs> meselesi gibi anlattım ama şu soru gelebilir aklınıza. Yani bunu motif olarak birleştirmenin ne gibi faydası var? Yani ben böyle düşünüyorum. Bu benim düşüncem.
Bana mesela böylesi daha pratik geliyor açıkçası. Ben o yüzden motifi önden yapılan oyaları çok daha fazla seviyorum. Hatta böyle birleştirmeli oyaları nasıl motife döndürebilirim diye de düşünüyorum. Benim gibi düşünenler için güzel bir fikir bence. Yapmak isteyen herkese de kolay gelsin. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Eğer kanalımı ilk defa ziyaret ediyorsanız mutlaka abone olun. Çünkü bu şekilde çok güzel modeller göstermeye devam edeceğim hastalık olmadığı sürece. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.